11'de, tam 11'de açacaktım ama şu eşyalar, yani telefonun tutacağı, yani şu şekilde. Buradaki şey alana kadar anca oldu. Zaten bunu bulmak çok zordu. Bir de iPad kalemimin şarjı %5 kalmış. Ama ben bu bitene kadar dayanacağım. Evet, söz verdiğim gibi şimdi bu canlı yayınımızda o aldığımız hediyeleri açacağız. Nerede o benim evim? Şuradan sonra. Evet, bura. Giriyorum. Evet, bu şekilde. İlk olarak bir çantamız çıkıyor. Bunları şöyle balkona alacağım. Şu açılım. Aa, açık değilmiş. <laughs> Açık değilmiş. Tamam, bir sıkıntı yok. Bunları alalım. Şu çıkanları. Şu tarafa. Bazıları açılmamış. Çok az açılmış. Bunu böyle koyacağım. Ve burada gördüğünüz gibi bir ısıtıcı da var. Konuşamadım. Bu şekilde ben bunları kaldırıyorum. Hepsini bir kutuya toplayacaktım ama ay çok karıştı her şey, bir dakika. Evet, hala sıfır kişiyiz. Bu şekilde bunları üst üste koyalım. Bir dakika ya, çok.